Kızlar buraya geliyor, kızlarımız. Başta özgüvensiz olanlar oldu. Hani utanıyorlardı, yapmaya utanıyorlardı ama sonra hani bir kere yaptılar. Hocam hani özgüvenimiz yerine geldi. Onların özgüveni yerine geldikçe biz daha mutlu olduk. Hani kitlesel olarak fazlalaştığımızda, arttığımızda biz daha mutlu oluyoruz. Hani daha fazla kızlara ulaşıyoruz. Üstelik hani ben kendim de bir kadın olarak hemcinslerim cesaretlendiğinde ben daha mutlu oluyorum. Hani bu konuda tedirgin olup ailelerin bu konu üzerinde daha çok yoğunlaşıp kızlarını, çocuklarını getirdiklerini çok gördük. Hani hocam kendini savunmayı öğrensin, bilsin, hani biraz daha rahat olsun gibisinden gelen öğrencilerimiz oldu. Veliler daha çok hani destekledi bu konuda. Kızlar da kendileri gelmek istediği oldu tabii ki.
Salonumuz iki katlı. Katımızın birini bayan grubu olarak ayırdık. Bu grubumuzda biz boks ve kickboks branşlarında ve temel gücümüzü arttırmak için hareketler yapıyoruz. Ortak bir sorun haline geldi. Ülkemizdeki toplumda kadına şiddet olsun, cinayetler olsun tabii ki hepimizin ortak problemi oldu. Bunu tabii ki kadınlarımızı özgüvenini arttırarak, daha cesur hale gelerek kendilerini korumalarını sağlamaktayız. Öğrendiğimiz tekniklerle birlikte de hem kendimizi savunup hem toplumsal olaylara karşı daha güçlü ve daha mücadele edebilir hale geldiğimiz zaman bunun geri dönütleri de aynı şekilde karşılıklı istişare ederek geri dönütlerin harika olduğunu, toplumun güçlendiğini bir kez daha beni onure ediyor bu durum.
Spora başladıktan sonra zaten e, çoğu kadın dışarıda kendi başına yürüyemiyor, yani korkuyor en azından. Biber gazıdır, yanında bıçak olmadan gezemiyor ama bu boks en azından kendini dışarıda tek başına olsan bile daha iyi kendini korumayı öğretir ve daha iyi şey olabilirsin, özgüvenli olabilirsin. Kadın cinayetleri beni çok fazla etkiledi ve bu alanda devam etmeyi çok istiyorum ve devam da edeceğim zaten.
Yani bir sürü kadına şiddet falan, cinayetler çoğaldı. Onlara karşı kendimi savunmak istediğim için geldim.
Bu alanda kendimi kesinlikle geliştirdiğine inanıyorum. Çünkü güç anlamında da çok fazla e, iler, ilerlediğimi düşünüyorum.
Sol direk, sağ aparkat, sol kroşe. Haydi. Sol direk, sağ aparkat. Üç tane direkle başlayacağım. Sol direk, sağ direk. Sol direğimi vururken Eslem Hoca sağa doğru fent alacak. Tamam mı? Tek, tekrar gösteriyorum. Sol direk, sağ direk. Ben sol vururken Eslem Hoca sağ fent aldı. Anlaşıldı mı? Bak, sağ fent. Sol. Ama gör ama. Bak, sol, sağ, sol geldi mi? Sol, sağ, sol, sol. Sol ayak tarafa gidersin ya. Sol, sağ, sol. Sol, sağ, sol vuracaksın. Evet. Sol, sağ, sol. Güzel çıkar. Haydi. Konuşmayı devam.